Çukurova Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Meryem Tuncel, Gazette Gazetesi imtiyaz sahibi Fatma İncegül, Yönetim Kurulu Başkanı Adem Aköl ve gazete personelini ziyaret etti. Uzun yıllar Adana'dan, hatta Türkiye'den uzak yaşayan Rektör Tuncel, rektörlük ataması ile döndüğü Adana'yı nasıl bulduğunu gazeteye anlattı. Profesör Doktor Tuncel, gönül isterdi ki Adana büyüyüp gelişirken kentsel yeşil alanlar da aynı oranda artsaydı. Maalesef ciddi bir yeşil alan eksiğimiz var ama tüm bunlara rağmen Adana'yı çok seviyorum dedi. Adana'da bu yıl çevrim içi düzenlenen Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı kapsamında Portakal Çiçeği Parkı'nın açılışı gerçekleştirildi.
Çok meşakkatli çalışmalar, gayet sıra dışı ve yaratıcı kostümleri görüyoruz. Tekstil ve Moda Tasarım Bölümü öğretim görevlisi Hande Bilvar.
Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, bir dört Nisan'da gerçekleştirilen karnaval kapsamında yapılan parkın açılışında Adana'nın festivaller ve karnavallar kenti olduğunu söyledi.
Asla onu unutamaz. Ve öylesine bir alışkanlık yapar ki Nisan'da Adana'da olmak için zamanı tarihle çeker bu kokuyu alan. Yemek mi istiyorsunuz? Dünyanın en harika yemekleri Adana'da. Ne? Tarih mi görmek istiyorsunuz? Buyurun. on bin yıllık Adana'da tarihin her dalı var. Sanat burada, edebiyat burada, sinema burada. Dünyanın en sıcak insanları burada. Dünyayı Adana'ya çağırıyorum. Siz gelin yeter, ciğerimiz boldur, herkese yeter. Saygılarımla efendim.
Açılışı gerçekleştirilen parkta vatandaşlara kebap ikram edildi.
Biraz gerçek, biraz rüya.
Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile.
Adana Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Niyazi Göğer, Ramazan ayının bolluk, bereket ve paylaşmak anlamına geldiğini belirterek Adanalılardan Ramazan alışverişini esnaftan yapmalarını istedi. İhtiyaç sahiplerine yardımda bulunacak hayırseverlere Ramazan kolilerini esnaftan hazırlatmaları çağrısında da bulunan Başkan Niyazi Göğer, Ramazan'ın bereketini esnafımızla paylaşalım dedi. Türkiye'nin ilk sokak karnavalı özelliğine sahip olan Portakal Çiçeği Karnavalı Adana'da iki bin on üç yılından bu yana Nisan ayında gerçekleştiriliyor. Nisan'da Adana sloganıyla oluşturulan karnaval bu yıl pandemiden dolayı online olarak gerçekleşti. Adana halkının her yıl dört gözle beklediği karnavala katılamamasından dolayı Neşeli Çocuklar Anaokulu öğrencilerine karnaval coşkusunu yaşattı.
Okul bahçesinde düzenlenen etkinlikte çocuklar büyük neşeyle karnaval heyecanını tattı. on üç yıl önce Adana'da girişimci kadınlar tarafından kurulan Verim Kadın İnisiyatifi İstihdam Çevre Kültür ve İşletme Kooperatifi, unutulmaya yüz tutmuş tarihi Adana Pamuklu bezini gün yüzüne çıkarmayı amaçlıyor. İşkur ve Halk Eğitim Merkezi işbirliği ile kadınlara eğitim ve istihdam sağlayan kooperatifin başkanı Belkıs Yakıcı, tarihi Adana Pamuklu bezini yeniden canlandırıp tüm Türkiye'ye tanıtacağız dedi.
Merhabalar sevgili Gazette T V izleyenleri, İnci Gül'le Biz Bize'nin bu haftaki canlı yayın konuğu yazar, şair ve ressam Recep Garip. Kendileriyle okuma kültürü konusunda ana temamız okuma kültürü olacak. Tabii Sayın Garip'in siyasi yönü de var. Siyasete de değineceğiz.
Gazete Gazetesi imtiyaz sahibi Fatma İncegül'ün Gazete T V'de moderatörlüğünü yaptığı İncegül'le Biz Bize'nin bu haftaki canlı yayın konuğu yazar, şair, ressam ve yirmi ikinci dönem AK Parti Adana Milletvekili Recep Garip oldu. Garip, emekli yüz üç amiralin Montreux Sözleşmesi'ni bahane ederek gece yarısı bildiri yayınlamasına tepki gösterdi. Adana'da polisler Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş altıncı kuruluş yıl dönümü kapsamında Türk Kızılay'a kan ve kök hücre bağışladı. İl Emniyet Müdürlüğü binasında düzenlenen bağış kampanyasına çok sayıda polis destek verdi. Adana İl Emniyet Müdürü Doğan İnce, gazetecilere polis teşkilatının Türk Kızılay'ın gönüllü bağışçısı olduğunu söyledi. Türk polisinin hem cephede hem de Türk Kızılay'ın sedyesinde kanını vermeye hazır olduğunu kaydeden İnce, bugün insanları yaşatmak için kan bağışında bulunuyoruz. Arkadaşlarımızın verdiği kanlar inşallah bir derde derman olur ifadelerini kullandı. Vatandaşların huzuru, mutluluğu ve refahı için çalışan Akif Kemal Akay Başkanlığındaki Seyhan Belediyesi, yedisi çocuk dokuz kişilik ailenin yaşadığı ve çıkan yangın sonucu kullanılamaz hale gelen evin onarımı için gerekli olan sıva malzemesi yardımını yaptı, maddi ve sosyal desteklerle aileye rahat bir nefes aldırdı. Evin boyama çalışmasına katılan Başkan Akay, yangının getirdiği maddi ve manevi sıkıntıların aşılması konusunda elimizden geldiğince destek olduk, olmaya da devam edeceğiz dedi.
Bir kaza sonucu arkadaşlarımızın e, Evinde ciddi bir e, yangın sonrasında ciddi bir tahribat olmuş. Tabii bu tahribat sonunda ev biraz da kullanılmaz e, şekilde olduğu için bizler e, talep üzerine arkadaşlarımıza yardım etmeye çalıştık. Bu amaçla da evin e, yapı itibarıyla eksiklerini gidermeye çalıştık. Ama aynı zamanda tabii bu süreç, e, bunun şey, bu yangının getirdiği sıkıntılar da en azından çocuklara şeye e, belirli zararlar oldu. Sadece maddi şeyleri değil, biraz da manevi olarak da karşılamak, e, diğer ihtiyaçlarını da karşılamak bizim e, görevlerimizin arasında belediyenin.
Evi onarılan yedi çocuk babası Sultan Adıyaman ise "Başkanımız yardımcı oldu bize, Allah razı olsun, Allah başımızdan eksik etmesin" diyerek teşekkür etti.
Allah razı olsun yani. Allah başımızdan eksik etmesin başkanım.
Meteorolojiden alınan bilgiye göre Adana'da beş günlük hava tahminleri şöyle. Cumartesi sağanak yağışlı, en yüksek sıcaklık on sekiz, en düşük sıcaklık on bir derece. Pazar sağanak yağışlı, en yüksek sıcaklık on yedi, en düşük sıcaklık yedi derece. Pazartesi çok bulutlu, en yüksek sıcaklık yirmi, en düşük sıcaklık yedi derece. Salı parçalı bulutlu, en yüksek sıcaklık yirmi bir, en düşük sıcaklık sekiz derece. Çarşamba parçalı bulutlu, en yüksek sıcaklık yirmi iki, en düşük sıcaklık sekiz derece.